C H P'li İ B B Başkanı İmamoğlu'nun seçim ekibi dağılıyor. Bir darbede Ali Koç'tan, umarım Fenerbahçeliler hatırlatmaz. C H P'li İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun Karadeniz turunda gazetecilerle çektirdiği fotoğraf sonrası yandaşları tarafından topa tutulmuştu. İmamoğlu'na bir darbede Koç Holding Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'tan geldi. Koç Holding seçim döneminde C H P'li İmamoğlu'nun en büyük destekçilerinden bir tanesi olmuştu. Gözünü iki bin yirmi üç hırsı bürümüş İ B B Başkanı Ekrem İmamoğlu, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nu hiçe sayarak Karadeniz yoluna düşmüştü. İmamoğlu'nun Karadeniz gezisinden çok tura katılan gazeteci isimler ve otobüste verilen poz sosyal medyanın gündemine oturmuştu. Konuya ilişkin Fazıl Say, Gökhan Özoğuz, Şahan Gökbakar ve Atilla Taş gibi sanatçı kimlikler İ B B Başkanı'na verdiği desteği geri çekeceklerini açıklarken sosyal medyada da dikkat çeken yorumlar kayıtlara geçmişti. Yaşanan bu gelişmelerin ardından İ B B Başkanı İmamoğlu'ndan dikkat çeken bir çıkış geldi. Kendisini eleştirenlere ateş püsküren İmamoğlu, bir fotoğraf üzerinden kurban etmek isteyenler olabilir ama bu kardeşiniz için vız gelir tırıs gider ifadelerini kullanmıştı. Şahan Gökbakar, İmamoğlu'nun söz konusu açıklamalarına tepki gösterdi. Gökbakar, sosyal paylaşım sitesi Twitter'daki resmi hesabından açıklamada bulundu. Konuştukça daha da kötüye gidiyor her şey. Fazla pohpohun yol açtığı kibir ve durum körlüğü. Herkes konuşacak, konuşacağız diyorken vız gelir tırıs gider. Hiç umurumda değile evrilen bir üslup. Sanki eski bir filmi yeniden izliyor gibi. Yeni film hiç gelmeyecek mi diye konuştu. Gökbakar, İ B B Başkanı İmamoğlu'nu ve Murat Ongun'u eleştirerek fotoğraf çok çarpıcı, çarpıklığın, sahteliğin, çıkarcılığın, kibirin, basiretsizliğin, duyarsızlığın, zaafların, duruşsuzluğun ve güvensizliğin aynı karede buluştuğu bir sanat eseri gibi ifadelerini kullanmıştı. Kıymetli dostlar, isyan edenler tabii ki bu ünlülerle sınırlı değil. Şimdi de karşınızda Atilla Taş beyefendi.
Canan Hanım, bu konuda gayet açık bir yürekli cevap verdiniz.
Karşı çıkalım.
Ben şunu sadece e, buraya geldiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. E, Cumhuriyet Halk Partisi'yle ilgili bir şey söyleyeyim.
Ben teşekkür ederim.
Ekrem İmamoğlu büyük yanlış bir yoldadır. Etrafını e, bu seçimi kazanmadan önce kendisine ulaşıyorduk da konuşuyorduk. Kendisine D M'den bile bazı uyarıları yazdım. Ve o gün bundan üç sene önce D M'den ona bir şey yazmıştım. Dedim çok fazla e, şey yapıyorsunuz Sayın Başkan, biraz sakin gibi yazıyordum kendisine. Çünkü kendisiyle e, çünkü öyle bir e, özellikle Karadenizlerden falan oluşan bir ekip, böyle e, e, Murat Ongun denilen, neyse ağzımı bozacağım. E, Murat Ongun denilen arkadaş bozmuyor.
Bence ağzını bozma, ağzını bozanlara Bozma, bozma.
Bozmuyorum.
Doğru.
Ee, Murat Ongun arkadaş, yo yo bozmayacağım.
Eleştir ama ağzını bozma.
Bozacağım dedim, bozmayacağım. Murat Ongun e, öyle bir duvar örmüş ki e, başkandan çok, e, kraldan çok kralcılık yapıyor. Birçok belediye başkanının ondan şikayetçi olduğunu da biliyoruz. Bakın çok net söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partililer olsun, birçok insan olsun birleşip bu adamı başkan yaptılar. Ondan sonra bir kabuğa çekildi. Bir daha işte kendi kafasına göre takılıyor. Ne olur bu yeni seçimde tabii ki biz de A K P'nin gitmesini istiyoruz. Ama Cumhuriyet Halk Partisi çok yanlış bir yolda, iki tane üç tane AK Parti oyu kazanacağım diye kendi tabanlarına çok görmezden geliyorlar. Müthiş bir e, özellikle genel başkanımız da evet evet öyle.
Öyle değil.
Ve bir şey söyleyeceğim. Lütfen bu insanlara bu kadar görmezden gelmesinler. Bu insanların oyunu bu kadar cepte zannetmesinler. Biz eşek koysak, biz masa koysak kayda kazanırız diyen insanlar varsa bu insanları kaybeder. Rica ediyorum yapmasınlar bunu. Kimse, hiçbir insan evladı böyle bir gururunu, onurunu, artık bu seçmen çok yoruldu.
Hiç kimse yapmaz.
Önce önce Muharrem İnce, daha sonra şimdi Ekrem İmamoğlu, garip garip şeyler yaşıyoruz. Kime kime güvensek, kime sarılsak, önümüze kimi koysanız ona kurtarıcı gözüyle bakıyoruz. Adam diyoruz falan diyoruz, ağzımıza sıçıyorlar. Yapmasınlar rica ediyorum. Biz bıktık artık. Ve bir şey söyleyeyim mi? Hiçbir şeyden korkmuyorum. Ben koskoca hükümetten ki en güçlü zamanları onlardan kork- korkmamışım da muhalefetten mi korkacağım? İnanın kimseden korkmuyorum. Kimsenin, kimse benim ekmeğimi vermiyor. Kimse benim yemeğimi vermiyor. Allah'a çok şükür ki kimseye muhtaç değilim. Çok samimi söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi iktidara bile, Millet İttifakı bu şekilde iktidara bile gelse taş patlasın, iki sene, üç sene kalırsınız. Üç sene.